Müge Anlı'nın maksadını aşan ilk yorumu 99 yılındaki Gölcük depremi sonrasında gösteri yapan Yılmaz Erdoğan'ın bu sözlerini internette zirveye çıkardı.
İyi günler diliyorum. Yarın sabah tekrar buluşmak üzere. İnşallah Robert'in ailesiyle ilgili sizin de tanıklarınız için güzel gelişmeler olur.
Birçok kişi Müge Anlı'ya tepki olsun diye bu videoyu birbirleriyle paylaştı.
Aslında bizi uyardı Tanrı. Evet, Erzincan'da uyardı, Muş'ta uyardı, Varto'da uyardı, Van'da uyardı. Orada da çocuklar öldü ama bu şimdiki kadar koymadı niyeyse. Eğer o zaman o dersi çıkarıp jeolog olsaydık belki bu körfezde bu kadar canımız yanmayacaktı. Eğer sen ölümde bile coğrafyaya göre bir değer farkı koyarsan batarsın tabii. Bat ayrıcadı zaten. Bat ki yeni bir şey çıksın.
Sevgili izleyiciler, geçtiğimiz günlerde Kurban Bayramı'nda Güneydoğu'ya yönelin açıklamasıyla öne çıkan Gülen cemaati lideri Fethullah Gülen, Kürtçe eğitim konusuyla ilgili yeni bir açıklama daha yaptı. Kürtçe eğitimin seçmeli ders olması gerektiğini söyleyen hoca, terör konusundaysa sert bir çıkışta bulundu desek yeri. İşte Fethullah Gülen'in o açıklamaları.
Yani mekteplerde onun okunmasına fırsat vermedi, öğretilmesine fırsat vermediniz. Bir dil olarak kendi bünyenizde gelişirdi.
Fethullah Gülen'den bu kez Kürtçe eğitim çıkışı geldi. Hoca Amerika'daki Türklerden örnek vererek Kürtçenin neden seçmeli dil yapılmadığını sordu.
Bu koskocaman Amerika'da İspanikler kendi dillerini, İtalyanlar kendi dillerini, Türkler siz okullarda açıyorsunuz seçmeli. Amerika gibi bir yerde ve onlar bir şey demiyorlar. Büyük devlet olmanın hususiyeti budur. Onu buraya soracak.
Son günlerde güncel siyasi konularda sık sık görüş belirten Fethullah Gülen bu haftaki sohbetini Türkiye'yi yasa boğan Çukurca şehitlerine ayırdı.
Dünya kadar insanları zindanlara atmışlar. O bahtiyarlığı Allah.
Sonrasında da sözü terör ve yapılması gerekenlere getirdi.
Bugüne kadar ihmal edilmiş şeyler var. Keşke.